Merhaba gençler. Üçüncü video ile devam edelim. Evet, kahvemi içtim, dinlendim. Siz de öyle. Başlayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Düşüncenin akışını bozan bir soru. ÖSYM'nin her yıl sorduğu bir soru. Şimdi okuyalım metni. Günümüzde olaydan, konudan çok insanı ön plana çıkaran, onun psikolojisini yansıtan öyküler yazılmaya başlandı. Evet gençler, cümleye baktığımızda bu cümlenin konusunun öykü olduğu, bakış açısının ise insanı ön plana çıkardığı, insanın psikolojisini yansıttığı söylenebilir. Bu da bizim bakış açımız. Şimdi bütün cümleler öykü konusu ve öykülerde insan psikolojisini anlatması bakış açısıyla yazılacaktır. Devam edelim. Bu tür öykülerle birlikte klasik serim, düğüm, çözüm kurgusu terk edilirken öyküler insan ruhuna, insanın ifade edemediği alanlara yöneldi. Evet, yine konu öykü, bakış açısı insanın iç dünyasına yönelmesi. Devam edelim. Dışsal eylem ve olaylardan çok bir hal ve içsel serüven öykücülerin gözde teması oldu. Evet, konu yine öykü, bakış açısı yine insanın iç dünyası. Dördü okuyalım. Yazarlar dili sadeleştirip yoğunlaştırarak gereksiz detaylardan kaçındılar. Evet, konumuz bu kez öykü değil, yazar. Bakış açısı ise onların dili. Yani dördüncü cümlede akış bozulmuştur. Beşi okuyalım. Böylece öykü bireyin ruhsal derinliklerini ve gizli duygularını anlatma alanı oldu. Evet, konu yine öykü, bakış açısı yine insanın iç dünyası. Yani 1, 2, 3 ve 5. cümleler aynı konu ve aynı bakış açısıyla yazılmış. 4 ise hem konu değişmiş hem bakış açısı. Cevabımız D seçeneğidir. 12. soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın yazarının özelliklerinden biri değildir? Evet, yazarın özelliklerini bulmaya çalışalım. Televizyonlarda yemek programları revaçta. Sadece yemeği değil, izlemeyi de seviyoruz. Sadece televizyonlar mı? Sosyal medya üzerinde yemek yapanların ciddi takipçi kitleleri var. İnternet kocaman bir yemek tarifleri kitabına dönüşmüş durumda. Peki bu kadar çok kaynak varken neden hala yemek kitapları yazılır? Şikayetçi olduğumu sanmayın. Yazılan her yemek kitabının insanlığın ortak hikayesini enfes bir kesiti olduğunu düşünüyorum. İnsanlığın ortak hikayesi. Bu arayış kendimi kaptırdıktan sonra kendisini kaptırıyormuş. Bir bağımlılığa dönüştü, aynı zamanda bağımlı. Konusu açıldığında hemen yemek kitabı var mı diye soruyorum. Hemen yemek kitabı var mı diye soruyorum. Meraklı. İskenderiye'den gelen arkadaşıma Mısır yemek kitaplarını, Lübnan'a gidene yemek kitapları siparişi. Evet, bilmediğim dillerin içine sürüklüyor beni bu durum. Bilmediğim dillerin içine sürüklüyor. Nereye gideceğini bilmediğim ama keşfetme arzusu uyandıran bir serüven. Şimdi seçenekleri inceleyelim. Tutkulu demiş A seçeneğinde. Evet, kendimi kaptırdım demiş. A seçeneği var. Yani bu parçanın yazarının bir özelliği. Meraklı, yemek kitabı var mı derken meraklı olduğunu anlayabiliriz. Aynı zamanda keşfetme arzusu demiş, ilgili diyebiliriz ve heyecanlı diyebiliriz. Ama öngörülü bu yazarın özelliği değildir. Cevabımız C seçeneğidir.
13. soruyu çözelim. Bu parçada barutla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Evet, değinilmemiştir soruları söylenemez, çıkarılamaz sorularına göre nispeten daha kolaydır. Çünkü somut olarak değinmesi gerekiyor. Fakat çıkarılamaz dediğinde ya da ulaşılamaz dediğinde ise o metinden yargıları bizim çıkarmamız, biraz da yorum yapmamız istenir. Fakat değinilmemiştir de ise somut olarak metinde değinildiği şeyler geçecektir. Şimdi metni okuyalım. Milattan sonra 904 yılında Çin'de bulunan barut, Çin'de bulunmuş barut tüm dünyada köklü bir değişime yol açtı. İslam dünyasının Çin'den öğrendiği barut, Haçlı seferleriyle birlikte 12. yüzyılda Avrupa'ya taşındı. Yani önce Çin, buradan İslam dünyası, buradan Avrupa. Şimdi devam edelim. Böylelikle kullanım alanı yaygınlaşmaya başladı. Evet, kullanım alanı yaygınlaşmaya başladı. Kısa zamanda bütün devletlerin gözdesi haline geldi. Barutun sihrini keşfeden devletler zaman içerisinde barutu kullanarak çok daha etkili silahlar geliştirmeyi başardılar. Daha etkili silahlar geliştirmiş. Bu da elbette savaşların biçimini ve boyutunu değiştirdi. Barut dolayısıyla ateşli silahlar yalnızca kara savaşlarında değil, deniz savaşlarında da kullanılmaya başlandı. Ateşli silahların kullanılması dünyada büyük bir devrime kapı araladı. Derebeylikler yıkıldı, merkezi devletler ortaya çıktı. Ateşli silah kullanımının yaygınlaşması dünyadaki birçok dengeyi alt üst etti. Bu durum aynı zamanda katliamlara ve soykırımlara giden sürecin işaret fişeği oldu. Şimdi seçenekleri okuyalım. Avrupa'da kullanım alanının genişlediğine, evet metinde zaten altını çizdik, kullanım alanı yaygınlaştı. Geçiyorum. Hatta devamında zaten kara savaşlarında değil deniz savaşlarında da kullanıldı derken kullanım alanının yaygınlaştığını anlatmış. Geçiyorum. B seçeneği bazı siyasi değişimleri tetiklediğine. Evet, derebeylikler yıkılmış, merkezi devletler ortaya çıkmıştır. Siyasi değişimlere sebep olmuştur. Devam edelim. Kitlesel ölümlere neden olduğuna, katliamlara ve soykırımlara demiş son cümlede. C seçeneği ulaşılabilir. D seçeneği savaşların sıklığını artırdığına. Savaşların sıklığını artırdığı ile ilgili bir yargı yok. Evet, metinde savaş kelimesi geçiyor. Fakat bu bizi yanıltmasın. Savaşların sıklığını artırdı diye bir yargıya değinilmemiştir. Cevabımız D seçeneği. E seçeneği silah teknolojisinde değişimlere yol açtığına, evet daha etkili silahlar geliştirmiştir demiş. Cevap D seçeneği olacaktır. 14. soruyla devam edelim. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılamaz? Parçayı okuyalım. Önemli yerlerini altını çizelim. Anadolu halılarının çoğu hayvan ve gerçekçi bitki motiflerine yer verilen İran ve Hint halılarından farklı olarak soyut motiflerle bezelidir. Evet, Anadolu halılarında soyut motifler vardır. Fakat İran ve Hint halılarında ise hayvan ve gerçekçi bitki motifleri. Devam edelim. Bu farkın İslam'daki resim yasağına Osmanlılar'da komşu ülkelerden daha fazla önem verilmiş olmasından kaynaklandığını ileri sürenler olmuştur.
Yani bunun sebebinin İslam olduğunu ileri sürenler olmuş. Ama Osmanlı minyatür sanatında hayvan ve insan tasvirlerinin çok yaygın olduğu düşünülünce bu açıklama geçerliliğini yitirmektedir. Yani eğer İslam halılarda insan ve hayvan motiflerinin kullanılmamasına sebep olmuş yargısı varsa minyatürlerde de olmalıydı. Fakat minyatürlerde hayvan ve insan tasvirleri kullanılmış. O halde İslam buna sebep değil. Devam edelim. 17. yüzyıl Çinilerinde de bu tür tasvirler az değildir ve Çini'nin saray dışında da geniş bir kullanım alanı vardır. Çini'nin geniş bir kullanım alanı vardır. Ayrıca görece gerçekçi çiçek motifleri 16. yüzyıl Osmanlı Çini sanatının da özelliklerindendir. Çini sanatında çiçek motifleri bulunmakta. Ancak Osmanlı halı sanatı üzerine çok az sayıda yazılı kaynak bulunması bu soruna inandırıcı bir açıklama getirmeye olanak vermemektedir. Yani Osmanlı halılarında hayvan ve gerçekçi bitki motifleri yok. Onun yerine daha çok soyut motifler var. Fakat bunun sebebi tam olarak belli değildir. Çünkü çok az sayıda yazılı kaynak bulunmuştur. İşin özü bu. Şimdi seçeneklere bakalım. Osmanlılar'da Çiniciliğin minyatüre göre daha yaygın bir sanat olduğu. Metinde Çinicilik ile minyatürün karşılaştırması yapılmamış. Yani bu daha yaygın, bu daha az yaygın diye bir karşılaştırma yok. A seçeneğine kesin olarak ulaşılamaz. Cevabımız A seçeneği. Fakat diğerlerini okuyalım. Anadolu halılarına ilişkin bilgi edinilebilecek metinlerin sınırlı olduğuna, evet çok az sayıda yazılı kaynak var. Geçiyorum. Osmanlı minyatürlerinde hayvan motiflerinin sıklıkla kullanıldığına, evet minyatür sanatında hayvanlar kullanılmıştır. Geçiyorum. 17. yüzyıl Çinilerinde insan ve hayvan tasvirlerine yer verildiğine, evet metinde bu da var. 17. yüzyıl Çinilerinde de bu tür tasvirler az değildir derken yer verilmiştir. E seçeneği İran halılarında Anadolu halılarına göre daha somut motifler var. Yani hayvan ve gerçekçi bitki motifleri demiş. Bizde ise yani Anadolu halılarında ise soyut motifler demiş. E seçeneği kesin olarak ulaşılabilir bir seçenektir. Cevabımız A seçeneği olacaktır. 15. ve bu videonun son sorusu. Hadi çözelim. Bu parçada söz edilen sorun aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bir sorun varmış ve bu sorunun sebebini bulmaya çalışacağız. Anadolu halılarının çoğu hayvan ve gerçekçi bitki motiflerine yer verilen İran ve Hint halılarından farklı olarak soyut motiflerle bezelidir. Anadolu halılarının çoğu hayvan ve gerçekçi motiflerle değil, soyut motiflerle bezeli. Hayvan ve gerçekçi bitki motifleri yok. Devam edelim. Bu farkın İslam'daki resim yasağına Osmanlılar'da komşu ülkelerden daha fazla önem verilmiş olmasından kaynaklandığını ileri sürenler olmuştur. Ama Osmanlı minyatür sanatında hayvan ve insan tasvirlerinin çok yaygın olduğu düşünülünce bu açıklama geçerliliğini yitirmektedir. 17. yüzyıl Çinilerinde de bu tür tasvirler az değildir ve Çini'nin saray dışında da geniş bir kullanım alanı vardır. Ayrıca görece gerçekçi çiçek motifleri 16. yüzyıl Osmanlı Çini sanatının da özelliklerindendir. Ancak Osmanlı halı sanatı üzerine çok az sayıda yazılı kaynak bulunması bu soruna inandırıcı bir açıklama getirmeye olanak vermemektedir. Evet, metinde bize Anadolu halılarında çiçek ve hayvan motifleri yerine soyut motifler kullanılmış fakat bunun sebebi tam olarak belli değildir. Bu bir sorundur. Bu sorunun sebebi de çok az sayıda yazılı kaynak vardır. Şimdi seçeneklere bakalım. Kültürel benzerliğe rağmen ulusların sanat anlayışında görülen farklılık. Böyle bir farklılıktan bahsetmemiş. İnsan tasvirlerinin hayvan ve bitki tasvirlerine göre daha az kullanılması, insan tasviriyle hayvan ve bitki tasvirini karşılaştırmamış ki sorun bu değil. Geçiyorum. Bize sorunu sormuş. İnançların sanat dalları üzerindeki etkilerinin boyutuyla ilgili bilinmezlik. Bu kalsın bakalım. Güçlü bir çeldirici. Anadolu halılarında canlı motiflerinin kullanılmama nedenine ilişkin belirsizlik. Evet, canlı motifleri yani hayvan ve gerçekçi bitki motifleri. Bunun yerine soyut motifler var. Bunun sebebi ise çok az sayıda yazılı kaynak var. Sorun bu. O halde tekrar okuduğumda Anadolu halılarında canlı motiflerinin kullanılmama nedenine ilişkin belirsizlik. Neden belirsizlik? Çünkü az sayıda kaynak var. Cevap D seçeneği. Birazdan C'ye tekrar geleceğim. E seçeneği gelişmiş bir uygarlığın sanat dalları ile ilgili kaynaklarındaki eksiklik, gelişmiş bir uygarlıktan bahsetmemiş ya da sanat dalları gibi bir genellemeden de bahsetmemiş. Bunu da geçiyorum. C seçeneğine tekrar bakalım. İnançların sanat dalları üzerindeki etkilerinin boyutuyla ilgili bilinmezlik. Etkileri var fakat bunun boyutuyla ilgili bir yargı yok. Ayrıca genel bir yargı tüm inançları kastetmiş. Oysa ki metinde İslam'dan bahsetmiş fakat bunun bir belirsizlik olduğu. Oysa ki burada inançlar diye bir genelleme yapmış. Aynı zamanda sanat dalları diye bir genelleme yapmış. Oysa ki metinde Anadolu halılarından bahsetmiş. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet gençler, bu videonun son sorusunu çözdük. Biraz ara verelim. Son videoyla devam edelim.